Efendim şimdi damat bey e, gelin hanımın duanı açacak. Alkışlar güçlü olsun. Yalnız alkışları göremiyorum, bu kadar mı? Evet. Eyvallah. Sağ olun. Moral olsun bakalım. Evet, hayırlı olsun. Şimdi yüz görümlüğü varmış. Bir yüz görümlüğü taksın. Bir alkış alalım. kırk gram vurmalı bilezik. Maşallah, maşallah. Bir alkış alıyoruz. Damat bey, evet. Alkış alarak onlara moral olsun efendim. Güçlü bir alkış.
Şimdi çok uzakta kalmış bir baharsın. Kalbimin derinlerinde bir yalansın. Gün gelir zaman girer, döndü bir alev gibi yandı söndü. İlk değil son olmaz ama.
İsmail kızı Sevda İpek, kendi istek ve arzunla hiç baskı altında kalmadan Abdülazizoğlu Faruk Karabulut'la evlenmek istiyor musun?
Evet.
Alkışlayalım. Faruk Karabulut kendi istek ve arzunla hiç baskı altında kalmadan İsmail kızı Sevda İpek'le evlenmek istiyor musun?
Sonsuza kadar evet.
Alkışlayalım.
Zalim zulüm kerdo, cigeramı, cigeramı.